Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ev içindeki huzursuzluğu ortadan kaldırmak için. Bu hazırladığımız kağıdı çantanızı ekran, önce ekran görüntüsü alın ve daha sonra bilgisayar çıktısıyla çıktısını alalım ve çantamızda taşıyalım. Çantamızda taşıdığımız bu kağıdı yirmi gün içinde siz de olumlu etkilerini fark edeceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da özel görüşmek isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem aşık etme işlemi. Size karşı ilgisi olan bir kişiyi aşık etmek için, yani ilişkinin devamını getirebilmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra aşık etmek istediğiniz kişinin bulunduğu yere, yakında bir yere bu kağıdı bırakın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte etkilerini göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın ve bu işlemden sonuç alamazsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Ayrıntılı şekilde görüşebiliriz. Allah'a emanet olun.